Colt bak. Şimdi Colt'un ölüşünü izleyin gençler. Bunu başka yerde göremezsiniz. Bunu başka bir kanalda göremezsiniz. Hop babacım, selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Uzaklaşıyorum babacım. Böyle kaçarım sizden. Hiç sıkıntı yok. Evet gençler, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar bu videomuzda Brawl Pass'te şey görevi var. Bull ile 10 maç kazan demiş. Ve bize 500 jeton verecek eğer bunu yaparsak. Ben 5 tane kazandım. Bu videoda da 5 tane kazanıp 500 jetonumuzu alıp buradan şey açıyoruz gençler. Büyük kutu, pardon. Büyük kutuyu açıyoruz. Aynı zamanda da şey olacak. Burada muhtemelen kupayı 2700 üstüne çıkaracağız ve savaş kutusu açacağız arkadaşlar. Neyse, daha fazla sözü uzatmadan tek hesaplaşmaya Bull ile giriyorum. Şimdi abi Bull'un biliyorsunuz ki 6 seviye. Aslında ilk başta biraz pişman olmuştum bunu 6 seviye yaptığım için ama Colt geliyor. Bir dakika. Bir uzaklaşayım abi şuradan. Pişman olmuştum, pek şey olmamıştı yani, işe yaramamaya başlamıştı. Bir de 20 rütbe benim şey. Bull. Ya rakipler gerçekten ciddi manada oynamayı bilen insanlar böyle bakın. Yani daha bir kişi anca öldü. Yani o şekilde. Bu arada Bull ile 10 savaş kazan demiş. Kazanmaktan kastı şey, 4. falan olmam gerekiyor en kötü ihtimalle. 4. olmam lazım aynen. Şöyle bir takılayım abi. Orada bir karga var. Karga. Karga gel kardeşim. Gel patlatayım kafanı iki tane. Şimdi ha El Primo. El Primo orada birazcık yaralanmış kardeşimiz. El Primo. Dur. Şuradan koltuğu halledeyim. Bam bam bam. Kumpas kardeşim. Orada da El Primo var. Gel koçum. Abicim ağzıma okudu yalnız. Hoppa. Hop. Lan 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 lan. 100 canla çok iyi kaçtım yalnız. Abi öldüm. Ama dördüncü oldum sanırım. Sanırım dördüncü oldum. İşte bu. Muhtemelen kabul edildi. Evet edildi. Çok güzel. Lan abi her zaman ben düşüyordum kumpasa. Bu sefer iyi düşürdüm yalnız. Harbiden koltuğu iyi erittim orada. Muhtemelen oyun başındaki koltuğu o. Yani sevindim ya. Ne yapıyorsunuz lan orada? Mevzum var kardeşim. Sağlam mevzu var bu arada. El Primo da vallahi iyi temizledi orada. Dur ben bir uzaklaşayım abi. Oraya girmeyeceğim hiç. Abi ne yapıyorsun ya? Kardeşim selamun aleyküm. Gel bakayım senin canını alabilir miyim acaba? Şöyle bir koşayım tepene de. Hoppa aldık. Vallahi kıl payıyla aldık gençler. 5 kişi kaldı. Bir kişi daha öldü mü tamamdır. Bu maç da bende olacak. Tamamdır gençler. Bir şey daha. Aa, sözüm yarıda kaldı ama adam kostüm almış bula. Vallahi helal olsun. Sonra kapışın babacım. Oo, oo birader. Kendini belli ettin. Yanlış yaptın yalnız. Abiciğim El Primo'ya bak nasıl da kasılmış. Kaç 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 kaç. Abi üçüncü falan olsak iyi ya.
En azından kupa da kasmış oluruz. Şurada az takılayım. Primo içime gelir belki. Hop baba Allah ya çıkmayacaktım, yanlış yaptık ya. Neyse sıkıntı yok. Neyse yapacak hiçbir şey yok. Abi lan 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 kaç lan. Lan Allah canını almasın ya. Lan koşamıyor da bu var ya. Bu koşamadığı için zaten şey sıkıntı büyük. Hareketi çok yavaş. Babacım burada mevzu varmış. Da ne yapıyorsun lan orada? Şerefsize bak. Kimse ölmedi, alan iyice daralmaya başladı. Primo'ya gireceğim abi artık. Yapacak hiçbir şey yok. Primo alacak muhtemelen çünkü enerjisi 8'di yani yapacak hiçbir şey yok. Bu arada 3. olmuşum. İşe bakar mısın? Kıl payıyla diğeri daha önce ölmüş. Güzel. 3 maç kaldı gençler. Şimdiki abi solda bir seri, sağda seri. Bu ne lan böyle? Kardeşim o neydi? Burada bir mevzu var. Evet. Burada bir mevzu varsa abi ultiyle beni alır. Beni alabilir. O sebepten ötürü ben şu şekilde. Kardeşim beni bir sal da az lootlanam ya. Dur. Hıyar herif ultiyi yanlış attı. Lan oğlum ya çok az canım kaldı. Şunun arkasına pusmam lazım. Canımı fullleyip geliyorum birader. Seli sen salaksın biliyorsun değil mi? Şurada bir yerde misin? Şurada bir yerde misin? Değilsin. Neredesin lan? Allah Allah neyse tamam. Şuraya geçmiş olabilir. Aa ortası da bomboşmuş. Lan kaç şundan. Tamam abicim. Bakın gençler şimdi iki atış. İki atışta hallediyoruz. Orada bir Seli var. Seli canımı sıktı şu an. Seli inşallah ölürsün kardeşim. Amin. Amin kardeşim amin. Ulti attı ama uzaktaydım birader. Yapacak hiçbir şey yok. Öldün sen galiba. Sen öldün. Evet. Hesaplaşma vakti. Adamım. Oha adamın enerjilere bak. Kesin öldüm abi. Şansım yok yani. Şuna bak 2600 2600 çöküyor uzaktan uzaktan. Hoppa hop. Ölüme gidiyorum abicim. Ulti atarak. <laughs> Güzeldi ya. İkinci olduk. Güzel. Devam. Son iki maç gençler. Güzel gidiyoruz. Hiç fire vermedik başladığından beri videoya. Pat pat pat. Bak iki enerji topladıktan sonra iki de alıyor bunlar. O çok güzel oluyor mesela. Lootlanması aşırı keyifli. Ve bir de rahatlatıyor. Dibinden böyle küt küt diye vuruyor ya, efsane oluyor. Ne demek istediğimi anladınız. Bunu fazla oynayanlar bilir. Şu hissi. Aa, fazladan vurduk ya. İki tane de alıyor zaten. Dur iyi gidiyoruz abi. O karga öldü galiba orada. 3500 vuracağız şu anda. Oo El Primo. Gel bebeğim. Buradasın. Sağ sol. Neresi acaba? Karga. Oo. Karga sen misin kardeşim? Uzağa. El Primo hallettik. Karga kardeşim buraya gel. Buraya gel. Neyse kaç. Kaç kaç kaç. Uzaktan vuruyor. Zehirledi ya. Karga reis. Orada olduğunu biliyorum.
Ya hain ya. Vallahi tam hain birader. Neyse ben bir uzaklaşacağım abi. Bir 4 kişi kalsın. Hoppa. Selamünaleyküm birader. İyi kaçtı. İyi öldü. Oo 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 oo. Sıkıştırdı beni. Çok pis sıkıştırdı. Şurada Seli var şimdi. Seli de canıma okuyacaklar ikisi birlikte. Lan karganın canı ne kadar da indirmişim ya. Ulan var ya asist yaptık gittik Seli'ye. Neyse. Bunu da aldık gençler. Çok güzel bir maç kaldı. Lan çok hızlı yapıyoruz ya. Niye bu kadar hızlı oldu? Ben bu kadar hızlı yapacağımızı hiç düşünmemiştim. Neyse. Şimdi inşallah büyük kutudan güzel bir şeyler verir. Belki karakter verir bakarsınız da. Şimdi. Şöyle. Devam et abi. Bam. Bekliyorum. 500. Tak tamamdır. Şimdi. Şuradan şu sandığa gidiyorum abi. Orada bir bull daha var. Ona bir bulaşmadan. Orada da Seli var. Abi. Tam bir iki zaten. İkili vuruşta hemen alıp çıkacağım abi. Alıp çıkacağım ben. Bir arkadaşa bakıp çıkıyorum. Hadi görüşürüz. Hoppa. Abi hala 8 kişi, 9 kişi 8 kişi kaldı. Olan alan daralıyor. Adamlar azalmıyor ya. Bu nasıl iş birader? Ölümsüz müsünüz birader? Hop. Selamun aleyküm. Ulan ulti çaktı lan, öldük ya. Ulan nazar değdi gençler ya. Vallahi nazar değdi ya. 7. olduk. Neyse mühim değil. Gençler vallahi az önce bitiriyorduk neredeyse görevi. Ama kendime nazar değdirdim. Kaybettik. Neyse sıkıntı yok ya. Zaten çok hızlı olmuştu. Ben o kadar hızlı olacağını beklemiyordum. Bak yine nazar değdireceğim. Şimdi hiç alamayacağım var ya. Sonra 20 dakika video olacak. Al abi bunu. Tamam. Oo orada bir mevzu var. Primo'yla. Aa Primo'cum. Primo'cum anca kaçarsın. Gel sıkıysa teke tek. Çıkışalım yani. Tamam. Oh iki tane enerjimi aldım. Seli orada oynayın abi. Orada oynayın. Ben iki kişinin daha ölmesini bekleyeceğim. Şimdi babacım hoppa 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 ıska ıska kardeşim ıska, olmuyor öyle. Öyle olmuyor işler. Aa Rosa var. Rosa da iyi vurur ha yakında. Vallahi affetmez. Hop babacım selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Uzaklaşıyorum babacım. Böyle kaçarım sizden. Hiç sıkıntı yok. Kaç babacım kaç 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 kaç. Aa. Aa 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 nasıl neler yapıyor neler yapıyor görüyor musunuz? Primo neler yaptı öyle. Oo. Adamsın kardeşim. Muhtemelen alamadık bu sefer. Tahmin etmiştim. Gençler az önce de kıl payı kaybettik. Vallahi kendime nazar değdirdim herhalde ya. Ulan son ya son vallahi. Yapacak bir şey yok. Bu sefer birazcık kaçak oynayacağım ya. Şimdi muhtemelen birazcık gaza geldim. İnsanların arasına karıştım. Ondan oldu. Böyle burada öyle yapmak lazım. Birazcık çalıklardan falan takılmak lazım. Çünkü yakında hiç affetmiyor yani. Yakında alamayacağı karakter yok diye düşünüyorum açıkçası. Şuna bakar mısın abi? 3000 ne lan? Şuna iki vuruşta eritiyorum. Bak şimdi 3500 vuracak şuna. 3500. Bak şimdi şuna vurduktan sonra 4000 vurmaya başlayacak.
Bak şu an artık 4000 vuruyor gençler. Yani mesela Colt gelse Colt'un tek vurumluk canı kaldı yani. Aa kaç lan kaç. Aa bak şunun tek vurumluk canı var abi. Uzaktan vurursunuz abi tek vurumluk olamaz. Bu sefer kesin ben de ya. Hatta birinciyim belki de. Bu sefer iyi oynadım. Aa Primo, aa Primo, aa Primo. Primo. Selamünaleyküm birader. Allah iyi kasıldım, hiç kimseyi affetmem artık. 9. Bakalım canım 10.000 olacak mı? Colt bak. Şimdi Colt'un ölüşünü izleyin gençler. Bunu başka yerde göremezsiniz. Bunu başka bir kanalda göremezsiniz. Böyle bir oyun göremezsiniz yani. 11 yük olduk. 10.500 can nedir abi? Bull gibi bir karakterde 10.500 şurada olduğunu biliyorum kardeşim. Merhaba. Hoppa güle güle. Diğeri nerede acaba? Vallahi böyle efsane oynadım yani, kendimi açtım. Neredesin lan? Hıyar nereye saklanıyorsun? Şurada mısın? Değilsin. Aa Rosa. Rosa da yakıncadır. Abi kaç. Lan o kesin bana vuracak. Ha yırttık tamam. Rosa 1v1. Uza kardeşim. Gördünüz değil mi gençler? 2 vuruş ya. Başka hiçbir şey değil. 4400 vurdu bir vuruşuna zaten. Hatta o tamamen denk gelmemişti. Çok çok güzel bir maç çıkardık. Yani sonuncu maçımızı çok iyi yaptık bence. Gerçekten de sevdim. Umarım şu anda birileri beni izliyordur yani. Videonun sonuna kadar gelmiştir de beni izliyordur. Ben de çok mutlu oluyorumdur. <laughs> Neyse gençler şimdi ilk başta savaş kutusunu açalım. Bir şey vereceğimi pek sanmıyorum. Gerçi Gale'ı ben savaş kutusuna çıkarmıştım ama yani tabii şans. Bir kere oldu. Aa Gale vardı lan. 8 tane. Güzel. Güzel güzel güzel. Şimdi Brawl Pass'a geldik. Büyük kutumuzu patlatıyoruz abi. 90 altın. 12 tane yine Gale. Çok güzel. Çok güzel. Burak verdi. Ve 16 tane Bull verdi. Güzel. Sevdim ya. Fena değil. Keşke bir iki kat jeton verse güzel olurdu ya. Neyse gençler bu videoda bu kadar olsun. Özellikle o son savaş var ya. Ona unutulmaz savaş ya. Cidden çok güzeldi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Biliyorsunuz ki yeni kanalınız arkadaşlar. Beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Videolarımı arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Aynı şekilde videolarımı beğenebilirsiniz arkadaşlar. Ve fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.